Buyur başkan.
Bu kalabalığı görmüşken bir selamla, selam şiiriyle selamlasak olur mu Sayın Vekilim? Tamam. Selam olsun Türk'ün dinini, kinini bilip yaşayıp yaşatanlara, Türk yurtlarını koruyup, kollayıp kuşatanlara, hak buyruğu üzere kardeşini gözetip mazluma yetişenlere, Türk yurdundan yurt verilmez diyenlere, güneşi yükseltenlere selam, sırayı şaşırmayanlara, sabrımızı taşırmayanlara, töre üzere yaşayıp töreyi yaşatanlara selam. Selam olsun aydınlık ufukları gözleyenlere, yeniden Türk asrını özleyenlere. Selam olsun çocuklarımızın Türk bakışlarına, Mustafa Kemal'lere, Atsızlara, Türkeşlere, Muhsinlere, Meral'lere selam olsun. Sayın Vekilim, Divan Başkanım, değerli ağabeyim, biz de kendisinin hem Samsun'da hem de Sinop'taki çalışkanlığını, katkılarını, genel başkanımıza verdiği desteği, mücadeleyi biliyoruz. iki bin on beş yılının sonundan bugüne kadar genel başkanımızın dava arkadaşlığı, yol arkadaşlığı yaptığına da hep birlikte şahitiz. Her zor dönemde, her üzerimize gelindiği dönemde Bedri Bey oradaydı. Hatta parmaklıkların önümüze örüldüğü dönemlerde, barikatların kurulduğu, panzerlerin önümüzü kestiği dönemlerde de o e, bariyerlerin önünde genel başkanımızın yanında dimdik duruyorduk. Biz kendisinden razıyız. Allah razı olsun. Bugün bizi de yalnız bırakmadı. Kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendisi sağ olsun şöyle bir talimat verdi danışmanlarına. Ben hani bunu da anlatmak istiyorum. İl başkanlarından gelen telefon benim talimatımdır. Ona göre arkadaşlarıma yardımcı olun dedi. Ben bugüne kadar e, her aradığımız işimiz görüldü, geri dönüldü. Kendi danışmanlarına da ekibine de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Sayın, Sayın mevkidaşlarım, kıymetli il başkanı arkadaşlarım, ilçe başkanı arkadaşlarım, değerli muhtarlarım, oda başkanlarım, S T K başkanlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı gençlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, Merkez İlçe Başkanlığımızın üçüncü olağan kongresine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli dava arkadaşlarım, ben iki partide de merkez ilçe başkanlığı yaptım. Merkez ilçe başkanlığının önemini, merkez ilçe başkanlığının neler yapacağını gayet iyi bilen bir kardeşinizim. Benden önceki, benden sonraki bu görevi yapan tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bugün burada bir bayrak değişimi yapacağız. Bazıları bir üst makamlara çıkıyor, bazıları mevcut konumlarını koruyor, bazıları iyi anılıyor, bazıları kötü anılıyor. Biz beraber yol yürüdüklerimizin hepsini iyi anıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. İyi Parti'nin bugünlere gelişinde emeği olan, emek veren, katkı sağlayan, maddi manevi, cesaret gösterip yanımızda fotoğraf karelerine giren herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Değerli misafirler, biz önce bir parti içi demokrasi mücadelesi, sonra da Türkiye'de tıkanmış siyaset mekanizmasının önünü açmak adına Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin liderliğinde İYİ Parti'yi kurduk. İYİ Parti'nin kadrolarını vatan, millet, bayrak kaygısı taşıyan, devletine, milletine sadakatle bağlı olan vatanseverler oluşturuyor. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla ülkemizin ekonomisi tıkanmış, tarımı bitmiş, eğitim sistemi çökmüş, dış politikada girdiğimiz bataklıklardan çıkamıyoruz. Ne yazık ki ülkemiz bir girdaba girdi, çıkması gerekiyor. Ülkeyi bu girdaptan çıkartacak kadrolar sizlersiniz. Bu işin liderliğini yapacak, önderliğini yapacak kadrolar sizlersiniz. Kendinize güvenin. İnşallah yapılacak seçimde ülkenin yönetimini devralacağız. Sayın Genel Başkanımızı başbakan yapacağız. Ülkeyi liyakatle, ehliyetle, kardeşlikle, birlikle, beraberlikle buluşturacağız Allah'ın izniyle. Değerli dava arkadaşlarım, ilçe başkanım Serpil Hanım memleket meselelerini detaylı detaylı anlattı. Çok fazla girmeyeceğim. Ben biraz teşkilat meselelerine, yapmamız gereken işlere değineceğim. Sonra sözü divan başkanıma bırakacağım. Değerli dava arkadaşlarım, bir mücadele veriyoruz. Mücadelemizin de bir lideri var. Sayın Genel Başkanımız, değerli ablamız, Cumhuriyet tarihinin, Türk siyasi tarihinin en çok saha çalışması, en çok gezen, en çok insana dokunan bir siyasi lideri. Bizler de ona ayak uydurmamız lazım. Şu arkamda gördüğünüz resme bir bakın. Bu alın terinin, millet mücadelesinin görüntüsüdür. O yüzden tüm teşkilat mensubu arkadaşlarım gereğini yapmak durumunda. Buradan yeni görev alacak ilçe başkanıma, görev alan seçilen değerli ilçe başkanlarıma sesleniyorum. Bulunduğunuz ilçede Bulunduğunuz ilçenin en uzak köyünün en uzak mahallesindeki en uzak eve kadar gireceksiniz. Sayın Genel Başkanımızın selamını, partimizin politikalarını tek tek anlatacaksınız. Seçim sattığına girdiğimizde hiçbir hemşerimiz demeyecek ki İyi Parti'den bize gelen olmadı, bize dokunan olmadı. O yüzden az önce ilçe başkanımız da söyledi. Dokunulmadık omuz, sorulmadık hatır, sıkılmadık el bırakmayacağız. Bu benim size il başkanı olarak talimatımdır. Buna hayfiyen hepimiz uymamız gerekiyor. Ayrıyeten de ricamdır. Bunu yaptığımızda Allah'ın izniyle iktidar gelecek. Ülkemiz güzel günlere, mutlu yarınlara kavuşacak. Bunu büyük Türk milletine borcumuz olduğu için yapmamız gerekiyor. Bunu çocuklarımızın geleceği adına, çocuklarımıza sağlıklı bir gelecek sağlamak adına yapmamız gerekiyor. O yüzden tüm dava arkadaşlarım asla yorulmayacak, asla pes etmeyecek, asla mücadeleden vazgeçmeyecek. Sahada sizlere sataşanlar olur, provoka edenler olur. Hiçbirine aldırış etmeyeceksiniz. İyi Parti Türk siyasetindeki sicili en temiz partidir. O yüzden içiniz rahat olsun. Ee, hiç kimseye de bu manada eyvallah etmeyin. Az önce vekilimiz de söyledi. Kimseye bir kuruş borcumuz yok. O yüzden de eyvallah etmiyoruz. Tek borcumuz büyük Türk milletine, sizleredir. Biz de bunun hakkını, hukukunu korumaya devam edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, bugün ilçe kongrelerimizin sonuna geldik. Sırasıyla ilçe kongrelerimizi bitirdik. Dün Boyabat ilçemizi yaptık. Bugün de merkez ilçemizi inşallah burada yapacağız. Göreve gelecek, seçilecek dava arkadaşlarıma, mücadele arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Ayaklarına taş değdirmesin. Tecrübeli arkadaşlar yeni arkadaşlarımıza yardımcı olsunlar. Kıskançlık yapmasınlar, birlik beraberliğimizi muhafaza etsinler. Sayın Genel Başkanımızın ayak izlerini takip etmeye, teşkilat hiyerarşisine uymaya devam etsinler. Başarı disiplinli, hiyerarşik yapıya uyarak çalışanlar tarafından kazanır. O yüzden bu konularda titiz davranalım, birlik beraberliğimizi muhafaza edelim. İnşallah önümüzdeki süreçte de el birliğiyle ülkemizin yönetimini devralacağız. Son arkadaşlarıma bir talimatım daha olacak. Bu salondaki herkese söylüyorum bunu. Seçim sattığına girdik. Son artık son güne geldi. Seçim günü tüm İYİ Partili dava arkadaşlarım, vatan millet bayrak kaygısı taşıyan tüm arkadaşlarım gözünü dört açacak. Seçim sandıkta kazanılır. Milletin bize emanet ettiği oyu namusumuz gibi koruyacağız. Son oy sandıktan çıkıp adliyede tutanağa bağlanana kadar hiçbir arkadaşımız görev yerini terk etmeyecek, Hiç kimse bir tane oyu zayi ettirmeyecek. Bu bizim, benim sizlerden özel ricamdır. Sonrası Allah kerim. Biz gereğini yapalım. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Milletimiz ne dilerse o bizim başımızın üzerinde. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve şöyle bitiriyorum. İl devlet devlet kükreyecek, şan ordu ordu yürüyecek, Türk'ün olsun. Mazlumların kurtuluşu, insanlığın huzuru için cihan mülkün, mülk Türk'ün olsun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, bu veciz konuşmasından dolayı değerli.